CHP'li Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, terör operasyonlarından duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. CHP'li başkanın o sözleri büyük tepki çekti.
Vizyona bakın. İkinci yüzyıl vizyonuna. Tank, top, SİHA, İHA, vur, öldür, kahramanlık türküleri. Cumhuriyet bunun için kurulmadı.
CHP'li başkan SİHA'ları hedef aldı. Hazımsızlığını bu sözlerle dile getirdi.
Cumhuriyet bunun için kurulmadı. Ülkemin geldiği duruma üzülmemek mümkün değil.
CHP'li Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı konuşmasında tepki çeken ifadeler kullandı. Başkan Erdoğan'ın 28 Ekim'de açıkladığı vizyon belgesini eleştirmek isterken teröristlerin korkulu rüyası İHA ve SİHA'ları hedefine koydu. Terör operasyonlarından duyduğu rahatsızlığı saklamadı. Terörle mücadeleyi savaş gibi sunmaya kalkıştı.
Gözlerim yaşardı 2 gündür. Vizyona bakın. Biz kavga dilini kullanmayız. Biz savaşı benimsemeyiz. Savaş mecbur kalınmadıkça bir cinayettir diye Mustafa Kemal'in peşindeyiz biz.
Türkiye'nin savunma sanayindeki başarılarını vizyonsuzluk olarak gören CHP'li başkan, dünyanın yakından takip ettiği, teröre bitirici darbe vuran yerli savunma sistemlerini eleştirdi.
Vizyona bakın. İkinci yüzyıl vizyonuna. Tank, top, SİHA, İHA, vur, öldür, kahramanlık türküleri. Cumhuriyet bunun için kurulmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.